Bu anal meselesinden sonra bir de oral meselesi var. Halk arasında. Konuşmak lazım arkadaşlar, öyle yapacak bir şey yok. Şafii mezhebinde bu meseleye ruhsat verilmiştir. Şafii mezhebinde bu meseleye ruhsat verilmiştir. Ne sebeple? Şimdi Şafii mezhebinde şu var. Denir ki yani sonuçta hani sperm çıkan bir yer her neyse spermden diyor, yani o meniden diyor, meni temiz görülüyor Şafii mezhebine, temiz. Niye? Diyor ki o meniden diyor peygamberler doğuyor. Şafii mezhebi bunu söylüyor. O yüzden Şafii mezhebinde ve diğer mezheplerde, hatta Hanbeli ve Maliki mezhebinde çok normal. Bu Endonezya, Malezya tarafında hacısı hocası yani dümdüz gidiyor bu meselede. Evet. Aa, <laughs> mezhep farklı var kardeşim. Bak haram değil ha. Şşş. Haram değil arkadaşlar. Unutmayın bunu. Oral yoluyla hanımınla, ha parantez, şöyle büyük bir parantez arkadaşlar. Deminden beri anlattıklarımın tamamı evliler için geçerli. Evliler. İnşallah anlamışsınızdır yani. Arada bekarlar da oh yaşadık falan filan yapmasın yani. Her neyse Maliki ve Hanbeli mezhebinde bu normal görülüyor. Dedim ya, Endonezya, Malezya tarafından hiç normal bir şekilde dümdüz gidiyorlar. Şafii mezhebinde de ruhsat verilmiştir. Gelelim Hanefi mezhebine. Çoğumuz Hanefiyiz. Hanefi mezhebinde haram değil, lakin caize değil. Ne sebeple caiz değil? Şimdi ağız nedir? Ağızda yemek yenir, Kur'an okunur, ağız zikir yoludur. Zikir yolu olduğu için bir daha söylüyorum bak, haram değil, lakin caiz de değil. Mekruh görülmüştür. Yani yapmasan daha iyi olur. Ha yaptın, haram değil. Günah değil. Bunları unutmamak lazım. Bak Ali Rıza Demircan mıydı? Neydi o? O da ilahiyatçı. Çıkmış televizyonuna bağıra bağıra diyor ki haram bu kardeşim diyor. Nereden haram? Neye göre haram? Kime göre haram? Kaynağı ne? Neye dayanarak konuşuyor? Neye? Duvara arkadaş, duvara. Bizden mesela kaynak ne diyor? Neye dayanarak konuşun? İşte Kütüb-i Sitte'ye dayanarak konuşun. Bu ne yapıyor? Duvara dayandım diyor. Duvara dayanarak konuşuyorum. Kaynak neresi? Kaynak duvar diyor. Atıyor. Yani dört mezhepte de haram olmayan bir şeyi bugün bir tane sözde ilahiyatçı, sözde hoca kalkmış diyor kardeşim oral ilişki haram. Haram haram değil kardeşim. Hanefi'de yalnız caiz değil. Caiz değil demek de haram demek anlamına gelmiyor. Bunu da söyleyelim. Mekruhtur. Yani çok da tercih etmemek lazım. He, tercih etsen de bu mevzuyu dedim ya, bununla alakalı sol tarafına günah yazılmaz. İşin ucunda bak. Olur olur kardeşim. Adam mesela kadın ay halindedir. Adamın ibre 200'e gelmiştir. Bir şekilde kendini rahatlatması lazımdır. Yani oral bir şekilde kendini tatmin edecek. Yapacak bir şey yok. Yoksa harama girecek.
Çin malı gibi Müslümanlık yaşıyoruz. Sıkışınca yalan söyleyebilen, kafası bozulunca küfür edebilen.
dara düşünce faiz yiyebilen, ilk fırsatta kul hakkına girebilen, yeri gelince de harama bakabilen, görüntüsü mükemmel, lakin dayanıklılığı, direnci, kalıcılığı, etkisi sıfır bir Müslümanlık yaşıyoruz. Tabii ki istisnalar hariç.
Binmiş olduğumuz binekler Allah Teala'nın bize ikramıdır. Subhanellezî sahhara lena hâzâ diye dua diyoruz. Yani bizlere şu binmiş olduğumuz bineği musahhar kılan, boyun eğdiren Allah noksanlıklardan münezzehtir. Ve mâ kunnâ lehu mukrinin. Çünkü biz şayet Allah Teala bu binekleri bizim emrimize vermeseydi biz onlara boyun eğdiremezdik. Bu geçmişte atlar için, develer için söylenen bir dua idi. Yani deveye bindiği zaman, ata bindiği zaman Allah Teala o hayvanları insanların emrine vermiş. Ama şu anda binmiş olduğumuz binekler için de bu geçerli. Çünkü Allah şayet insanoğluna öğretmeseydi bizler bunları yapmaktan acizdik. Dolayısıyla binmiş olduğumuz bineklerin Allah'ın ikramı olduğunu bilmeliyiz. İşin sonunda da ve inna ila rabbina lemunkalibun. Hangi model arabaya, ne kadar lüks arabaya binersek binelim, dönüşümüzün Allah'a olduğunun şuurunda olursak binmiş olduğumuz vasıtalar bizi cennete götürür.